A Y T Logaritma kursumuz ile logaritmada çok iyi olacaksınız. Kursumuzun özelliklerine bakalım. Son müfredat, tüm kazanımlar, tüm konular kursumuzda yer almaktadır. Eğer müfredatta bir yenileme, değişiklik olursa kursumuzda da güncellemeler yapılacaktır. Detaylı anlatım P D F dokümanlarla desteklenmektedir. P D F dokümanları dersleri izlemeden önce çıktı alıp yazdırmanız gerekiyor ve üzerine yazarak dersleri takip etmeniz lazım. Matematik elde doküman olmadan, yazmadan, çizmeden öğrenilemez. Sadece seyredilerek matematiği öğrenmek mümkün değil. Bu nedenle kursun dokümanlarının olması, üzerine not alabilmeniz, yazabilmeniz, soruları çözebilmeniz son derece önemlidir. Derslerden sonra o derslerde öğretilenleri ölçen online testlerimiz var. Testleri isterseniz online yapabilirsiniz veya testin P D F'ini yazıcıdan çıktı alarak üzerine çözebilirsiniz. Ayrıca takıldığınız yerleri, yani yapamadığınız sorular için çözümlerden de faydalanabilirsiniz. Çözüm P D F'leri de kursumuzda yer almaktadır. Konu anlatımlarını izlediniz. Zaten konu anlatımlarında da bol bol soru çözüyoruz. Konu anlatımlarından sonra online testle öğrendiklerinizi pekiştirdiniz. Ve son olarak da logaritma ile ilgili çıkmış soruları da çözerek kursu tamamlamış oluyorsunuz. Çıkmış soruların öğrenilmesi A Y T sınavında başarılı olmak için çok önemlidir. Çıkmış soruların da yüksek kalitede P D F'leri ve çözümleri kursumuzda mevcuttur. Önce kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Daha sonra P D F çözümlerinden veya video çözümlerinden faydalanarak eksiklerinizi giderebilirsiniz. Şimdi de içerik kalitesini inceleyelim. Yüksek ses ve görüntü kalitesindedir anlatımlarımız. Maalesef birçok kurslarda görüntünün çok iyi olmadığını, sesin çok iyi olmadığını, yazıların çok iyi olmadığını, anlaşılabilir, okunabilir olmadığını görmekteyiz. İçerik üretmek için en iyi program olan InDesign ile hazırlanan profesyonel kalitede dokümanlar orijinal anlatım ve sorular içermektedir. Bu kurs ile bu dokümanlara da sahip olacaksınız. Dolayısıyla öğrenme kaliteniz yükselmiş olacak. Dokümanlarımızda göz yormayan pastel renkler kullanılmıştır. Göz yormayan pastel renklerle dokümanlarımızı oluşturduk. Dokümanlarda aşırı renk kullanımı, bağırarak anlatmak öğrencileri yormaktadır. Sakin, sade anlatım ve pastel renkler ile öğrencilerimiz son derece verimli öğrenmektedirler. Yazım kalitesi de önemlidir. Özenle seçilen fontlar ve öğretmenin el yazısında okunabilir olması, akıllı renk kullanımı öğrencinin öğrenme keyfini arttırmaktadır. Anlatımla ilgili videolarımızdan iki resim aşağıda görüyorsunuz. Sade, okunabilir ve göz yormayan tasarım öğrencilerimizin öğrenme kalitesini yüksek tutmaktadır. Kursu satın almadan önce ücretsiz videolarımızı izleyerek kursla ilgili daha çok fikir sahibi olabilirsiniz. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.